Demet Özdemir sosyal medyada resmen döktürdü. Arka arkaya takipçilerini bombaladı. T V sekiz ekranlarında çarşamba akşamları yayınlanan Doğduğun Ev Kaderindir oyuncusu Demet Özdemir dizisiyle olduğu kadar sosyal medya paylaşımları ile de yakından takip ediliyor. Oyuncunun hayran kitlesi setten yaptığı paylaşımları ise ayrı bir ilgiyle izliyor. Enerjik, samimi ve doğal kişiliğiyle çok sevilen genç oyuncu aynı zamanda bir sosyal medya fenomeni gibi etkin şekilde Instagram hesabını kullanıyor. Kamera arkasından izleyicilerini mutlu eden pek çok paylaşımıyla kimi zaman diziye olan merakı da arttıran fotoğraflar yayınlıyor. Son yaptığı paylaşımlar arasında yine setten gelen bir paylaşım merakta bıraktı. Oyuncunun arka arkaya kısa süre içinde pek çok paylaşım yaptığı görülürken şık beyaz bir kıyafet içinde olduğu bir fotoğrafı dikkat çekti. Dizide Engin Öztürk'ün oynadığı Barış ile Zeynep'in düğünü için gelinlik giydiği düşünülürken oyuncunun makyaj yapılırken çektiği bir videosu da sosyal medyaya düştü. Oyuncunun hayranları hem story hem de post paylaşımlarıyla Demet Özdemir'in yaptığı paylaşımlar üzerine yorumlar yapıyorlar şimdi. İşte Demet Özdemir'in yaptığı son paylaşımlar.
All I meant to freeze when these people talk too much, put that shit in slow motion. Yeah, I feel like an astronaut in the ocean. Hey, what you know about rolling down in the deep? These people talk too much, put that shit in slow motion. Yeah, I feel like an astronaut in the ocean. When your brain.